Değerli Metalmetre takipçileri, haftanın bir diğer analiz videosunda sizlerle birlikteyiz ve alüminyum fiyatlarının son durumuna birlikte bakacağız. Alüminyum fiyatları geçtiğimiz hafta yaklaşık 50 dolar civarında bir düşüşle haftayı 2545 dolar seviyesinden kapattı. Geçen haftaki analizimizde ufak bir düzeltme hareketinin başlangıcı olduğunu söylemiştik. Fiyat bu seviyeden biraz daha geri çekilerek çok önemli bir destek seviyesine kadar inmiş oldu. Alüminyum için 2535 dolar altında takip edeceğimiz rakam 2420 dolar seviyeleri olacak. Alüminyum tarafındaki düşüşlerde çok büyük marjlar beklemiyoruz. Ancak teknik olarak alüminyum grafiğini yorumladığımızda 2300 dolar seviyelerine kadar inip buradan tekrar başlatacağı bir yükseliş ile fiyatın 3. çeyrek sonuna doğru 2700 rakamlara yaklaşması sağlıklı olacaktır. Yarın YouTube kanalımıza Deriva Danışmanlık Yönetici Ortağı Doktor Tolga Uysal ile yapacağımız söyleşiyi yüklemiş olacağız. Makroekonomik gelişmeleri ve bakır, alüminyum, çinko gibi metaller için çok daha detaylı analizleri YouTube kanalımıza yükleyeceğimiz bu videoda bulabilirsiniz. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Herkese güzel ve bol kazançlı bir hafta diliyoruz. Videoların devamı için bizi takip etmeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın.